Hemen ben bir soruyla devam etmek istiyorum. Ee, bu sefer izleyicimizden değil <laughs> ama benden. E, Tete ile alakalı bir başvuru yapılmasını bekliyorduk zaten. Gündeme daha önce de gelmişti ve e, Shakthar Donetsk e, başvuruda bulundu. Sizce süreç nasıl ilerleyecek ki ben e, Okan Buruk'a da sormuştum sanırım bu soruyu, evet, basın toplantısında. O da bir problem olmayacağını düşünüyorum demişti. Bir kez de size sorayım, e, süreç nasıl ilerler bu konuyla alakalı?
Yönetim çok inceleyip sık dokudu bu konuda. Yani kendi hukukçuları var. Galatasaray'ın bir hukuk departmanı var. Artı daha önce FIFA'da ve U E F A'da görev yapmış hukukçularla da görüşüldü. Bu konuda uzman, daha önce bu davalara bakmış kişilerle de görüşüldü. Artı Tottenham Kulübü'nün hukukçularıyla da bir görüşme yapıldı. Neden Tottenham Kulübü'yle yapıldı? Çünkü Tottenham'da Shakhtar'dan Solomon transferini yaptı. Manor Solomon'u aldı. Aynı şartlarda. Tete ile. Şimdi dolayısıyla bu kadar geniş kapsamlı araştırma yapan ve bu transferde bir sorun görmeyen kulüp, bir Galatasaray kulübünün ben bu saatten sonra herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmasını beklemiyorum ki yöneticilerin orada birebir yaptıkları, bizim konuştuklarımız, onlar da aynı fikirdeler bu konuda. Herhangi bir problem beklemiyorlar. Belki bir ihtimal şu düşünülüyor. En kötü ihtimali söylüyorum, senaryoyu. FIFA'nın belirleyeceği ufak meblağda bir bonservis bedeli belki Shakhtar'a ödenebilir. Ama bu rakam Galatasaray'ı böyle yormayacak, üzmeyecek. Düşük miktarlı bir rakam olabilir. Sembolik. O da belki en kötü ihtimalden bahsediyorum. Ama yüzde seksen doksan ihtimal Galatasaray Tete'nin transferini bedelsiz bir şekilde yapacak. Yani herhangi bir bedel ödemeyecek. Herhangi bir sorun çıkmasını da kimse beklemiyor. Ben de beklemiyorum açıkçası. Tete Galatasaray'ın sözleşmeli futbolcusudur ve böyle de devam edecektir.
Peki. E, merak edilen bir konu daha. üç ayda nasıl oldu bu sahanın durumu? Final maçında oynayanların sağlığı düşünülürken neden bizim oyuncularımızın sağlığı hiçe sayılıyor? Bu kadar mı değersiz oyuncularımız? Yeşile boyamak nedir demiş. E, Olimpiyat stadının e, son durumundan sonra oyuncuların e, maç ardından yeşil boyayla boyanmışçasına sahadan ayrılması aslında biraz e, gündeme de oturmuştu. Çünkü gerçekten de e, daha yeni Şampiyonlar Ligi finali oynanmışken e, böyle bir şey bilmiyorum. Hem ligimizin futbolun kalitesini düşürüyor hem de dışarıdan da gerçekten kötü gözüküyor. Siz nasıl yorumlarsınız bu konuyu?
Komikti ama trajikomikti. Yani açıkçası hani bazı güldürmeyen fıkralar var ya, onun gibiydi. Bizim futbolumuzun bir gerçeği aslında bu. Yani Ee, henüz Eylül ayının sonundayız ve neredeyse güzel normal standartlarda zemini olan takım sayısı beşi geçmiyor. Çok acı bir tablo. Şimdi burada birincisi Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir sorumluluğu var. Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün bir sorumluluğu var. E, çünkü burada kulüplere bırakılmış durumda şu anda her şey. Yani denetim kulüplere ait. Bu denetim mekanizmasının biraz daha bence iyi bir şekilde işletilmesi gerekiyor. Çünkü e, kulüplerimiz açıkçası bu işi iyi beceremiyor. Şu an gözüken bu. Dediğim gibi dört beş takım dışında her kulübümüzün zemini sorunlu ve henüz biz kış şartlarına daha geçmedik. Hani kış şartlarına geçildiğinde ne olacak? Ben onu düşünemiyorum. Hem bir yandan Türkiye Futbol Federasyonu marka değerini yükseltmeye çalışıyor. Hem de bu zeminlerin bu şekilde kötü haline göz yumuluyor. Ee, bir kere burada ben Türkiye Futbol Federasyonu birinci sorumlu olarak görüyorum. Yani hani playoff sistemine kafa yoruyorlar ya, playoff sistemine kafa yoracaklarını biraz saha zeminlerine kafa yormaları, V A R sistemine, hakemlerin kararlarına biraz kafa yormaları gerekiyor bence. Ee, tüm dünya bugün haber yaptı zemin olayını. Reklam olduk ama kötü bir reklam olduk tabii ki yani. Reklamın iyisi kötüsü olmaz derler. Bence kötü bir reklamdı bu. Ee, açıkçası e, Şampiyonlar Ligi finalinde çok iyi bir zemin vardı ki ben maçtaydım. Yani gerçekten inanılmaz bir zemindi. Bu kadar kısa bir sürede ve çok az maç yapılan bir saha zemininden bahsediyoruz. Nasıl bu hale geliyor? Ha şimdi İtalya'ya bakıyoruz. San Siro, Giuseppe Meazza, Inter ve Milan'ın maçını yaptı. Aynı stat. Her hafta maç yapılıyor. Zemin muhteşem. Gelelim Roma ve Lazio'nun maçlarını oynadığı Stadio Olimpico'ya. Zemin muhteşem. İngiltere sürekli yağmur, puslu hava, zeminler muhteşem. Şimdi demek ki bu yapılabiliyor. Kimse hani iklim şartlarına falan sığınmasın burada yani. Burada olay şu. Kulüplerimiz bu konuya bütçe ayırmıyor. Yani her şeye ayıracak paraları var ama zemin konusunda bence liyakatli bir ekip bu işi yönetirse çok güzel bir şekilde zeminlerimiz düzelebilir. Burada federasyon şunu yapacak. Çok net. Zemini iyi olmayan bir takıma ceza verilecek. Önce para cezası, ardından da zemin düzeltilene kadar da o sahada maç yapılmayacak. Bunu yaparsanız siz düzenli bir şekilde takım ayırt etmeden ama A takımı B takımı demeden her takım için bu cezai yaptırımları uygularsanız bakın zeminlerimiz nasıl düzeliyor iki hafta sonra. Kulüplerimiz bir iç saha gelirlerinden mahrum kalsın. Bakalım nasıl düzeltiyorlar o işi. Burada bence bir ceza mekanizmasının, bir kontrol mekanizmasının gelişmesi gerekiyor. Bu olduğu zaman ve kulüplerimiz liyakatli bir ekip kurduğu zaman zeminler konusunda bence çok güzel bir şekilde sağlıklı zeminlerde oynarız. Mesela merak ediyorum Türkiye Futbol Federasyonu dünkü rezaletle ilgili nasıl bir yaptırım uygulayacak?
Merak ediyorum.
Bu işin sorumluları ceza alacak mı? Ben merak ediyorum. Henüz çıt yok Türkiye Futbol Federasyonu'ndan. Bence bugün itibariyle hemen bir açıklama yapılması gerekiyordu. Evet, çok büyük bir yanlıştır bu. Biz bir soruşturma başlattık bu konuyla alakalı denmesi gerekiyordu. Henüz duyamadık. Ee, açıkçası bu şekilde biz çok daha böyle boyalı zeminler görürüz diye düşünüyorum. Acı bir gerçek ama futbolumuzun da artık bir gerçeği ne yazık ki.
Peki artık yavaş yavaş yayını noktalarken e, son olarak da Galatasaray'ın hem Ankaragücü maçı var hem de e, daha sonrasında Manchester United maçı var. E, neler söylersiniz? Zaha ile alakalı sorular vardı, ne zaman tam anlamıyla döner diye. Toplu olarak isterseniz yanıtlamış olalım. Galatasaray'ın bundan sonraki sürecinde Galatasaray'ı nasıl izleyeceğiz?
Açıkçası Galatasaray'ın galibiyet serisi tabii ki önemli. Ee, ligde uzun bir süredir kaybetmeyen bir Galatasaray var. Kötü oynasa da ya da istediği oyunu sergileyemese de yıldızlarıyla skora giden bir Galatasaray var. Tabii ki şu ana kadar Galatasaray genellikle oyuncu gücü üzerinden bu skorları elde etti. Oyun gücüyle alakalı henüz çok net konuşamıyoruz. Maçların dönem dönem evet oyun gücünü gördük ama genele yayılan bir karşılaşmada henüz çok net böyle herkesi memnun eden bir futbol izleyemedik. Ama dediğim gibi bir geçiş süreci var şu an Galatasaray'da ve ana hedef milli aradan sonrası. Şunu unutmuyor, unutmayalım. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın o on dört maçlık serisi Ekim ayının sonunda başlamıştı. Karagümrük maçıyla beraber. Şu anda biz henüz Eylül ayının sonundayız. Yani ben Galatasaray'ı biraz geçtiğimiz sezonki senaryoya benzer bir şu anda hikayede görüyorum. Yani yavaş yavaş oyuncuların da bireysel olarak performansı ve fiziki durumlarının yükselmesiyle Galatasaray'ın oyun gücü artacaktır. Ve burada kilit nokta kazanarak devam edebilmek. Kazanarak gittiği sürece Galatasaray bence Ekim ayı ortasından itibaren Kasım ayının başına doğru çok daha iyi bir görüntü oyun anlamında olacak. Ankaragücü karşılaşması tabii ki zor bir maç. Her maç zor gördüğünüz gibi. İstanbulspor maçı bile zor olabiliyor. Siz eğer iyi oynamazsanız, iyi konsantre olmazsanız her maç zor. Ee, Ankaragücü de çalkantılı bir süreçten geçiyor. Tolunay Kafkas'ın oradan gönderilmesi konuşuluyor. Ama ben Galatasaray'ın bir şekilde iç sahada seyirci desteğiyle, yıldızlarıyla sonuca ulaşacağını düşünüyorum. United maçı tabii çok başka bir olay, çok başka bir dünya, çok daha zor bir karşılaşma. Ama ben e, ligin özelinde de baktığımız zaman çok daha iyi bir Galatasaray bekliyorum. Henüz erken o maçı konuşmak için bence. Ankaragücü maçı bir geçsin. Galatasaray'ın durumuna bakalım. Ondan sonra United maçını zaten çok da ayrıntılı konuşacağız burada.